İçin perişan durumdadır. İslam'ı yaşama kavgası nasıl olur? Kardeşim, senin bir kızın var. Senin bir varlıklı, servetli, şöhretli, eşraf, erkan bir adamsın. Senin bir kızın var. Günün birinde <clears throat> senin kızını istemeye geldi bir adam. Kızını istemeye geliyor tabi, Allah'ın emri, peygamberin kavli. Ne yapacaksın? Kızını zaten fazla bekletmeden, fazla geciktirmeden vereceksin. Geciktirirsem ne olur hocam? Allah Resulü buyuruyor ki, men kânet lehübnetün, bir Müslümanın kızı evlilik çağına geldikten sonra bir baba o kızın evliliğini geciktirirse, efendim şöyle olsun böyle olsun gibi nefsani arzular sebebiyle o kızının evlenmesini geciktirirse, o gecikme esnasında o kızın işlediği zinaların, günahların, isyanların bir misli de o kızın evlenmesini geciktiren ananın babanın defteri amaline yazılacak kıyamete kadar. Fitne olur çünkü. Niye geciktiriyorsun? Kendi evinde fitneyi saklıyorsun sen. Kendi evinde fitneyi saklıyorsun tabii. Dikkat edeceksin.